İsmim Uğur Yılmaz abi. E, bu şubemizde çalışıyoruz. Sabahleyin beşte açıyoruz abi lokantamızı. Akşam altı altı buçuğa kadar lokantamız devam ediyor. Çorbalarımızdan et paça var, ayak paça var, kelle paça, dil paça, mercimek var, ezogelin var, işkembe var. Cuma günleri özel yemek çıkartıyoruz abi. Kuzu tandır çıkıyor, Arnavut ciğeri çıkıyor, kuzu kapama çıkıyor, tas kebabı çıkıyor, güveç çıkıyor. Her cuma değişiyor çeşitimiz abi. Haftada bir kere cimcik çıkıyor abi. Şu şekilde cimciğimiz var. İç pilav var, normal pilav var. Yaprak sarma çıkıyor, kuzu tandır çıkıyor. Ondan sonra patlıcan musakka çıkıyor. Arada bir karnıyarık çıkartıyoruz. İzmir köfte çıkartıyoruz. Abi biz sabahleyin mesela bu yemek de yediyi buluyor çıkması. yedide bu- çıkartıyoruz. E, öğlenden sonra kalmıyor. iki iki buçuk gibi yemeğimiz bitiyor. Tek menü yaptığımız için buna ilgi daha fazla oluyor. Güveç isteyen var, tas kebabı isteyen var, tandır kebabı isteyen var. Yani çıkartıyoruz, ayrı ayrı çıkartıyoruz. Herkesi gönüllemeye çalışıyoruz yani. Haftada bir gün olsun çıkartıyoruz. Abicim Pirler Mahallesi Germiyan Sokağı'nda tarihi dönercimize, şubemize bütün müşterilerimizi bekliyoruz.